Şimdi bakın gençler. Sayısal öğrencilerinin yani genel olarak siz bir bütün olarak ben ele alıyorum ve bütün olarak konuşacağım. Senin rakiplerinin neyi yapıp neyi yapamadığını sen ilk önce bunu düşünmen lazım. Sonuçta arkadaşın da olsa siz birer rakipsiniz. Tabi öyle rakipseniz de arkadaşın sorusunu çözmemezlik, ne bileyim art niyet falan düşünmeye gerek yok arkadaşlarım. Öyle bir şey tabii ki istemiyoruz ama rakibin olduğunu hiçbir zaman unutmayacaksın dostlarım. Şunu size söylüyorum. Rakiplerin neyi iyi yapıyor, neyi kötü yapıyor. Ben size genel olarak bunu söyleyeyim dostlarım. Senin rakibin Türkçeyi kötü yapıyor. Senin rakibin TYT sosyali kötü yapıyor. Senin rakibin AYT feni kötü yapıyor. Senin rakibin AYT matematik, türev, integral, limit konusunda sıkıntı yaşıyor. Genel olarak böyle bir bakış var. Ama asıl rakiplerine fark atacağın yer TYT Türkçe dostlar. Geçen seneki sınavda, onun önceki sınavda bize bunu gösterdi. AYT Türkçe, pardon AYT Türkçe, özür dilerim, TYT Türkçe. AYT Türkçe nereden çıktı? TYT Türkçe arkadaşlarım. Senin rakiplerin burada sıkıntı yaşıyor. Son 2 yılda ciddi sıkıntı yaşıyor. Her gün ama her gün 30-40 tane paragraf çöz. Sınavda 35 net kesin yaparsın. Cepte mi? TYT matematikten her gün 30 tane problem çöz. Sınavda 13 net kesin yaparsın. Temel kavramlardan 7'den sonra göre 20 net domin etti 50 net. Tarih, coğrafya, vatandaş felsefe grubu. Tarih 1881'den günümüze kadar. Tarihin hepsini neredeyse yaparsın. Bir iki tane soru kaçırırsın. Nüfus ve yerleşme, iklim. Ondan sonra vatandaşlıktan, vatandaşlık diyorum ya, dilim sürtmüş, KPSS hazırlandık. Felsefeden. Arkadaşlarım soru çözü yeterli. AYT matematikten türev, integral, limite ağırlık ver. Fen, bol soru çöz. Bunları çok yap. Sen kendin bildiklerini bildikten sonra bir de arkadaşlarım sonuçta sınavda diğer rakibin yapamadığı yerlere saldırman lazım. Ha tabii ki hepsine saldıracaksın. Ama fark atmak istiyorsan Türkçeden fark atacaksın. Bunu unutma arkadaşım. Rakiplerini Türkçeden ele geçeceksin. TYT matematikten 30 net yapman himmetsi bir şey değişmez. Ama TYT matematik 35 net yaparsan, pardon TYT Türkçeyi 35 net yaparsan arkadaşlarım çok kişiyi geçersin. Bak çok kişiyi geçersin. Ciddi anlamda TYT Türkçe'de sıkıntı yaşıyorsunuz. Son 2 yılda veriler bize bunu gösteriyor. Rakiplerin bunu yapamıyor. Tamam mı dostlar? Tabi bunları yapmak için de plan program yapmalısın. Düzenli çalışmalısın. Bütün konuları iyice bilmelisin. Çıkmış soru analiz yapman lazım. Son yıl ÖSYM amca bize neler istemiş bunları tanıman lazım. Bunları bilmen lazım. Bunların hepsini tek tek yazman lazım. Hangi konuları iyi biliyorsun, hangi konuları iyi bilmiyorsun, bunların hepsini çıkartman lazım. Ona göre plan program yapman lazım. Bunları plana programa koyup düzenli bir şekilde ilerlemen lazım. Deneme analizi yapman lazım. Geometriyi sona bırakmaman lazım. Permütasyon, kombinasyon, olasılık sona bırakmaman lazım. Bunlar sona bırakırsan bir daha bakmıyorsun. Çıkmış soruları Mart demeden bitirmiş olman lazım. Milli Eğitim'in kitabını incelemen lazım. Kazanım testlerindeki soruları çözmen lazım. Bak bunlar esas olarak yapılacak testlerdir.
A yayından kitabını çözmesen de olur ama kazanım testlerini çıkmış soruları çöz, daha çok faydasını görsün. Tamam mı dostlarım? Hani bunlar da size ek olarak vereceğim bilgiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.